Merhaba arkadaşlar, videomuzun konusu yarıyıl tatilini nasıl değerlendirmeliyim? İlk günlere bakalım. İlk günleri gönlünüze göre geçirin. İyice dinlenin, eğlenin. Bu en doğal hakkınız. Dost ve arkadaşlarınızla görüşün. Televizyon, internet, bilgisayar gibi etkinliklere zaman ayırın. Satranç oynayın, müzik dinleyin, spor yapın. Arkadaşlarınızla gezip dolaşın. Fakat her gün 10-15 sayfa kitap okumayı ihmal etmeyin. Sağlığınıza çok dikkat edin. Sonrası birinci dönemin değerlendirmesini yapın. Yazılı sonuçlarınızı referans alın. Eksikliklerinizi belirleyin. Eksikliklerinizi gidermek için mutlaka bir plan yapın. Okuldan verilen tatil programı varsa kesinlikle ertelemeyin. Her gün az da olsa kitap okumayı ihmal etmeyin. Uyku düzeninize dikkat edin. Çalışırken tekrar çalışması yapın. Birinci dönem full tekrar videolarını izleyin. Daha zayıf olduğunuz ders veya konulara odaklanın. Eksikliklerinizi gidermek için gerekirse destek alın. Okulda görmediğiniz konulardan asla soru çözmeyin. Az da olsa istikrarlı bir çalışmayla yol alabilirsiniz. Kitap okumayı ihmal etmeyin. LGS, TYT, AYT için eksiğiniz olan ders ve konulara yoğunlaşın. Ezber gerektiren konulara sabah vakitlerinde çalışın. Bitirdiğiniz konuların çıkmış sorularını inceleyin. Konu testleri ve deneme sınavları ile kendinizi geliştirin. Soruları gerçek sınavlardaki kadar süre belirleyerek çözün. Yanlışlarınızı ve boşlarınızı not edip sorun. Ara vererek çalışın. 30 dakika ders artı 10 dakika dinlenme gibi. Erteleme ve biriktirme hatasına düşmeyin. Az da olsa her gün çalışın. Paragraf soruları için kitap okuyun. Hepinize iyi tatiller dileriz.